Merhaba arkadaşlar, koronavirüs tedbirleri sonuç vermezse Ramazan bayramında tam kapanma yolda. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından Ramazan ayının ilk iki haftasında artan koronavirüs vakalarına önlem olarak kısmi kapanma dönemine girildiğini açıkladı. Fakat tedbirlere rağmen yüksek seyreden vaka sayıları halen endişelendirmeye devam ediyor. Bu kapsamda alınan önlemlerden sonuç alınmazsa daha sıkı tedbirler gündeme gelecek. Bu seçenekler arasında Ramazan bayramını kapsayacak en az 9 günlük tam kapanma yer alıyor. Yer alan haberlere göre beklenen gelişme yaşanırsa tedbirlerin etkileri 10 gün içinde tabloya yansıyacak. Yani 10 gün içinde vaka sayıları düşecek. Eğer bu sağlanmazsa, yani vaka sayıları düşmezse Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası belirttiği daha sıkı tedbirler gündeme gelecek. Hedeflenen rakamlara ulaşılmazsa Ramazan bayramını da kapsayacak en az 9 günlük tam kapanma masadaki konular arasında yer alıyor. İstenmeyen tedbirler gelebilir mi? Öte yandan Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan ise 2 haftalık kısmi kapanma sürecinde öncelikle hedefin vaka sayısının 50 binin altına düşürmek olduğunu söyledi. Eğer Profesör Doktor İlhan vakalar düşmezse bundan bir sonraki aşama AVM'lerin, kuaförlerin, berber salonlarının kapatılması, okula giden çocukların 8. ve 12. sınıflar ile okul öncesi çocukların artık hiçbirinin okula gitmemesi, özel sektör ve kamuda çalışma ile ilgili kısıtlamanın iyice arttırılması gibi bileşenler söz konusu olabilir dedi Mustafa Necmi İlhan. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.